Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Yine güzel bir yazılı videosuyla sizlerle beraberiz. İngilizce derslerinde çoğunlukla oğlum Yusuf'la birlikte kameranın arkasında duruyoruz. Dersinizi size oğlum Yusuf anlatacak. Şimdi ben sözü ona bırakıyorum.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hızlıca birinci sorudan başlayalım isterseniz. Whose birthday party is it? Diyor. Burada bir parti kartı var. Bu parti kimin diye soruyor bize. Biz de Chad'in olduğunu görüyoruz. Chad'in 8. yıl dönümü partisiymiş. Bu yüzden buraya şöyle Chad's yazabiliriz. Yani ismi Chad. Bu da takısı. Chad'in anlamına geliyor. İkinci soruda how old is Chad? Chad kaç yaşında diyor. 8. yaş günü olduğunu görüyoruz. Bu arada arkadaşlar, söylemeden geçmeyeyim. Öğretmeniniz eğer sizden tam cümle olarak istiyorsa buraya tam cümle şeklinde yazmanız gerekiyor. Chad is 8 years old şeklinde mesela yazmanız gerekiyor. Ben kısa olsun diye direkt 8 yazdım. When is the party demiş. Parti ne zaman diye soruyor. Bakıyoruz hemen, Saturday April 4th demiş. Yani Nisan'ın 4'ünde diyor arkadaşlar. O yüzden şuraya cevabı verdik. Where is the party? Parti nerede diyor. Hemen bakıyoruz. Chad's house. Burada adresi vermiş. Ben direkt şuraya Chad's house, yani Chad'in evi anlamına gelen kelimeleri yazdım. What time does the party start? Parti ne zaman başlayacak demiş. Hemen bakıyoruz. 4 ile 7 arasında diyor. Ama 4'te başlayacak. 4 PM yazalım. Ya da 4 7 PM. Evet, ikinci soruya geçtiğimizde complete the sentences with should or shouldn't, yani bir öneri verilecek. Bu şunu yapmalısın veya yapmamalısın şeklinde. Birinci soruda you nokta nokta be late to the school. Okula geç kalmamalısın. Shouldn't. İkincisinde you nokta nokta eat junk food a lot. Abur cubur anlamına geliyor junk food. Sen çok fazla Abur cubur yememelisin. Üçüncüsünde you nokta nokta brush your teeth every day. Dişlerini her gün fırçalamalısın. Yani yapmalısın anlamına gelen should yazdık. People nokta nokta be helpful to each other. İnsanlar birbirlerine yardımcı olmalı. Should. Bunu da yapmalısın. Beşincisinde you nokta nokta eat vegetables and fruits. Sebze ve meyve yemelisin diyor. Bunu da yapmalısın. You nokta nokta watch TV a lot. Fazla televizyon izlememelisin. Sonuncusunda you nokta nokta do your homework. Yani ev ödevlerini yapmalısın diyor. Bu soruyu da tamamladık. Burada çeşitli problemleri olan insanları görüyorum. Yukarıda da kelimeler var. Uygun kelimelerle resimleri eşleştireceğiz. Toothache arkadaşlar diş ağrısı anlamına geliyor. Bakıyorum hemen şurada dişini tutan bir arkadaş var. O yüzden bunun altına A yazıyorum. Headache baş ağrısı demek arkadaşlar. Bakıyorum hemen şurada baş ağrısı olan bir insan var. Buraya B yazdım. Stomachache bu da karın ağrısı demek arkadaşlar. Bakıyorum şurada bir karın ağrısı çeken insan var. Bunu buraya yazdım. Broken leg bacağı kırılmış. Şurada bir arkadaş hemen altında bacağı kırık bir şekilde yürümeye çalışıyor. Backache sırt ağrısı demek arkadaşlar. Şurada sırt ağrısı çeken birini görüyorum. Sonuncusunda ise the measles kızamık demek arkadaşlar. Bunu da buraya yazdık. Cümleleri cevapları ile eşleştiriniz demiş. Do you like romantic films? Romantik film sever misin diyor. Bunun cevabı ne olacak arkadaşlar? Zaten do ile sormuş. Do ile cevap verilecek. Yes, I do. Severim. İkincisinde what is your favorite film? Senin favori filmin ne? It is Spider-Man. Evet, bunu da yazdık. What is the movie about? Film ne hakkındaydı? Arkadaşlar zaten cümlelerle cevapları arasında bir bağlantılı şeyler var. It is about a family. Aile hakkındaydı. Bakın burada da about, burada da about şeklinde. Buradan da size yardımcı olacak bir trick var. What time is the movie? Film ne zaman? It is at 7 o'clock. Saat 7'de.
What do you think about the movie? Film hakkında ne düşünüyorsun? Yine think ile sormuş. Think ile cevap verecek. I think it is exciting. Oldukça heyecan verici. Bir cevap var. Sorusunu soruyor bize. I have a stomachache. Benim bir karın ağrım var. Karnı ağrıyormuş. Burada nasılsın anlamına gelen what is the matter with you sorusunu soruyor. Cevabında ise karnım ağrıyor diye cevap veriyor. Evet, diğer şıkları da söyleyelim. Where are you from? Nerelisin diye soruyor. Bu olmaz. How old are you? Kaç yaşındasın diye soruyor. What should I do? Ben ne yapmalıyım diye soruyor. Cevaplara bakarsak A şıkkı mantıklı olan cevap. Evet, 6. soruya geldiğimizde parti malzemelerini resimlerle eşleştirin diyor arkadaşlar. İsterseniz kelimelerden gidelim. Invitation card. Bakıyorum hemen. Davetiye kartı var mı buralarda? Var. Evet, şöyle üstünü çizebiliriz. Bakıyorum party hats. Parti şapkaları diyor. Şurada görüyorum. Bunu da yerleştirdik. C gift. Hediye demek arkadaşlar. Şurada görüyorum. Balloons. Zaten Türkçe'de de kullanılıyor. Balonlar anlamına geliyor. Birthday cake bakıyorum arkadaşlar. Burada bir tanesi fazla zaten. Birthday cake göremiyorum. Doğum günü pastası. Bunu bir geçiyorum. Candles mum demek arkadaşlar. Şurada mumları görüyorum. Sonuncusunda ise clown palyaço arkadaşlar. Kelimeleri doğru yere yazınız demiş arkadaşlar. Resimler var, kelimeler var. Strong güçlü demek. Bakıyorum hemen burada hangisi güçlü? Şurada halteri kaldıran bir adamı görüyorum. He is strong. O güçlü. Ugly çirkin demek arkadaşlar. Buraya bakıyorum, en mantıklı olan şurada bir arkadaş var. Bunu da yazdık. Evil korkutucu anlamına geliyor. Kötü anlamına geliyor. He is evil. Bunu da yazdık. Brave cesur anlamına geliyor arkadaşlar. He is brave. O cesur. Sonuncusunda ise güzel. Şurada görüyorum. Beautiful. She is beautiful. Resme uygun şıkkı işaretleyiniz diyor arkadaşlar. Üşüyen bir kız görüyorum burada. Hemen şıklara bakıyorum. I have a runny nose. Burun akması olmaz. I feel cold. Soğuk hissediyorum anlamına geliyor. Cevabımız bu sanırım. C. I have a toothache. Diş ağrısı. Bu da değil. I have a terrible pain in my back. Arka sırtımda korkunç bir ağrı var diyor. Ama doğru cevap soğuk hissediyorum. Üşüyor. Yani B şıkkı.
9. soruya geçtiğimizde ise I have the measles. I shouldn't go to the school. Kızamık olmuş arkadaşlar. Ben okula gitmemeliyim diyor. Oh, I am really sorry to hear that. Bunu duyduğum için üzüldüm diyor. Devamında ise bir şey söyleyecek. Get well soon. Umarım iyileşirsin anlamına gelen cümleyi söyleyecek arkadaşlar. Diğerleri zaten anlamsız. Happy birthday to you. Doğum gününü kutluyor. What is the problem? Senin problemin ne diyor. Sounds great. Kulağa hoş geliyor diyor. Bunlar olmaz. Doğru cevap Ceyhan. Bir tane fotoğraf görüyorum. It is an nokta nokta movie diyor arkadaşlar. Burada bunun bir animasyon filmi olduğunu biliyoruz. Bu yüzden A şıkkı animation, animasyon anlamına geliyor. B şıkkı drama, C şıkkı science fiction, bilim kurgu, D şıkkı horror, korku anlamına geliyor. Yine bir soru var. Cevabında ise saati söylemiş. Hemen what time is the movie? Film ne zaman? D şıkkı it is 7 o'clock, saat 7'de diyor. Diğerleri anlamsız. Evet, 12. soruda ise ayların sıralamasında eksik olanı seçin diyor. April, May nokta nokta diye gitmiş. April'ın Nisan olduğunu biliyoruz. Nisan, Mayıs, Haziran gelecek. Haziran da C seçeneğinde June arkadaşlar. 13. soru mevsimlerden eksik olan hangi şıktadır diyor arkadaşlar. Mevsim sormuş bize zaten. Bakıyorum hemen. March, Mart değil, Summer. Evet. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Summer yaz anlamına geliyor. Diğerleri de zaten ay biliyorsunuz. 14. soruda Jack has a toothache. Jack'in diş ağrısı var. What should he do? O ne yapmalı arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Anlamlı olan bir seçenek arıyorum. Okul var. Soğuk algınlığı şurubu içmelisin var. Değil. Şurada dişçiye gitmelisin. Dişçiye gözükmelisin. He should see a dentist. O dişçiye gitmeli anlamına gelen cevabı işaretliyoruz.